يلا آيات، انظلمت انت يا آيات. ها
Harran Çocuk Üniversitesi olarak yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri çerçevesinde e, kamplarda yaşayan Suriyeli sığınmacı ailelerin çocuklarıyla yüz Gülen Yüz etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz bugün. Etkinliğimiz bir tam gün sürecek. Sabah sosyal etkinliklerle başlayıp öğleden sonra biyoloji laboratuvarı gezisi ve yine spor etkinlikleriyle, mikroskop etkinliği, el yıkama etkinlikleriyle devam edecek. E, bu etkinlikte destek veren e, AFAD İl Müdürlüğü'ne, Göç İdaresi İl Müdürlüğü'ne ve Geleceğe Destek Derneği'ne, yine üniversitemizin imkanlarını kullanmamıza olanak sağlayan e, üniversitemiz rektör ve rektör yardımcılarına teşekkürlerimi sunarım.
Beş tane AFAD konaklama tesisi var. Bunlardan Harran ve Akçakale'den çocuklarımızı buraya getirdik. yüz tane çocuğumuz şu anda bu etkinliğin içerisinde. Bu etkinliği tertip eden, buna katılımcı olan Harran Üniversitesi'ne, Geleceğe Destek Derneği'ne, Göç İdaresi İl Müdürlüğü'ne teşekkür ediyoruz.
Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Çok güzel bir organizasyon düzenlemiş olmuşlar. Ee, buradaki mutluluğu herkesin gözünde görüyorum. Bu mutluluğun devamını diliyorum. Böyle bir mutluluğu bize yaşattığınız için özellikle hocama çok teşekkür ediyorum. Bundan sonrası daha güzel olacak inşallah. Hepinize teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Göç İdaresi İl Müdürlüğü olarak göçmenlerimizin hayata kazandırılması, göçmenlerimizin topluma uyumunun sağlanması adına her türlü projeyi destekliyoruz. Her türlü bu tür projelerin yanındayız. Göç İdaresi İl Müdürlüğü olarak e, bizim buradaki asıl amacımız çocuklarımızı gerçekten Urfa şartlarında, yani uyum, Urfa halkına uyumunu sağlamak, bir nebze de olsun yüzlerinin gülmesini sağlamak adına buradayız. Bütün emeği geçen üniversitemize, AFAD İl Müdürlüğümüze, Geleceğe Destek Derneği'ne bu projeyi yaptıkları için teşekkür ediyoruz. Sağ olun.